Hemen arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi oyuna gelmeyen karakter Buzz. Buzz diye okunuyor galiba ama ben buna Buzz diyeceğim. Buzz maçta. Bot 7 Toma 750'yi öldürdü. Ama ben buna %100 ölmedim. Ben video çekiyordum. Mega kutu Daryl. Hem de Daryl olduğumu buradan anlarsınız. Oyuna mega kutu Daryl geldi. Ama bunu başka bir videoda göstereceğim. Buzz böyle bir şey olabiliyor mu? Hiç siz böyle bir şey oldu mu arkadaşlar? Oyuna gelmemiş karakter burada bot yedi. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir ihtimal var mı? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Size hiç oldu mu? Yani bot yedi bas. Resmen. Ben de Daryl'da burada yeniliyordum. Çünkü Daryl yenilince mega kutu oluyor. Evet, bu video kısa olacak. Çünkü kayıtlarım gidiyor. Bu videomuz bu kadardı. Yorumlara yazın. Böyle bir şey olabiliyor mu? O zaman Griff de olursun. Yani Griff gelmeyecek. Böyle altta yazacak onun gibi. Sonra bir anda gelecek. Hı? Neden olmasın? Değil mi? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like ve abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.